Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir tane şey yapmanızı göstereceğim. Güzel logo yapmanızı göstereceğim. İlk öncelikle buradan çıkartma diyorsunuz Brawl Stars'la. Siz isterseniz PUBG yapabilirsiniz. Mesela buraya PUBG yazalım. Durun. Heh. Mesela atıyorum buraya PUBG yazalım. Pub oldu. PUBG yazalım. Mesela PUBG ile ilgili şeyler çıkıyor. Ben Brawl Stars ile ilgili bir şey yapacağım. İstediğiniz karakterle yapabilirsiniz mesela. Lego'lu da olabilir. İlk şey yapıyoruz. İstediğiniz karakteri yapıyorsunuz. Ben bu serseri Mortis'i seçeceğim. Bunu bayağı bir büyütüyorsunuz. İlk. Şöyle bir büyük yeter mi diyorum da. Şu daha mı iyi? Ha, böyle iyi. Sonra tıklayıp çıkartma diyorsunuz ve green neon line yazdım. Hayır, line yazmayın. Circle yazıyor. Circle demek. Arkadaşlar benim size önerdiğim <clears throat> şu. Benim size önerdiğim bu. İsterseniz mesela bunu da seçebilirsiniz. Board'unu da seçebilirsiniz. Bu yani. Bu. Ama ben <clears throat> bunu seçmenizi öneriyorum. Ok çekelim. Bu. Seçiyoruz. <clears throat> Şimdi bunu büyütüyoruz, büyütüyoruz, büyütüyoruz. Güzel. Bu böyle iyi. Değil mi? Aynen. Metin deyip ben şöyle yapın. Ama farklı farklı yazın mesela. Şöyle yazmamanız gerek. Böyle yazmamanız gerek. Şöyle.
Böyle. Bunu şöyle büyütüyoruz. Renk diyoruz. Hemen şu maviyi seçeceğim. Gözümdeki mavi. Heh, şu. Sonra buradan fırça darbesi deyip şöyle kalınlaştırıyor. 70'i seçin. 70'i iyi. Tik. Metin. Yazın. Bunu da 70 yapalım. Hop. Rengi de <clears throat> yeşil. Yok ya, yeşil. Ben çok beğenmedim. Renk diye Mortis'ten alalım ama. Sarı yapabiliriz. Heh. Aynen, güzel. Alın size logo. Bence güzel oldu. Ya böyle kullanabilirsiniz tabii ki de. Ben böyle bir logo yaptım. Kullanabilirsiniz böyle yapıp. Anladınız mı? İsterseniz böyle yapabilirsiniz yani. Hatta bir tane daha logo yapalım. Bu sefer karışık yapalım. Taslağı kaydet dedim. Ama galeriye kaydetmeyeceğim. Şimdi bir tane daha yapalım. PUBG ile Brawl Stars'ın karışımı yapalım. Serseri Mortis. Evet, bunu büyütüyorum. Çıkartma diyorum. Bunu böyle diyorum. Tamam, böyle güzel. Çıkartma deyip PUBG diyorum.
Şöyle hafif küçültelim. Hem fotoğrafın ayarları. Evet, işte böyle yaptım. Bir daha yapalım. Bu sefer PUBG yapacağım. Çıkartma değil. Şu çok güzel bir foto. Bu benim bayağı işime yarayacak. Şöyle hafif küçültelim. Evet. Çıkartma deyip dur bir dakika. Yellow ay yellow ne yazsam? Yellow şu güzel. Allah, ne oldu? Ne bu, VIP mi? Ha, aynen VIP. Şöyle. Aa, güzel. Ben bunu kaydederim, güzel oldu. Metin deyip istediğinizi yazın ya. Bırakın, bırakın, bana bırakın. İstediğiniz. Ben bunu sarı yapacağım. Sarı siyah. Nasıl? Evet. Bu arada şuradan düzgünce sarı seçelim. Sarı yok. What?
Ha bak şunun şurası bayağı açık, güzel. Alayım seni geri düşelim barlara, ezelim paraları onlarca. Saçalım bira, saçalım biraları. Dönsün geriler, kolun seyirciler, bitince paralar neredeler? Evet abi işte kaliteli oldu bence. Ne gerek var ha? İyi. Ama siyah. Ha. İstediğinizi yazın. Evet. Bence gayet hoş. Bitti bu kadar yani. Bugün de size logo yapmayı gösterdim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.